Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size yumuşacık kaymaklı poğaça hazırlayacağım. Bunun için yoğurma kabımın içine 1,5 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 kase yoğurt kaymağı, 1 yumurta beyazı, 1 yemek kaşığı şeker ve 2 tatlı kaşığı tuz. Yarım paket yaş maya. Bunları özleşene kadar yoğuruyorum. Yine unumu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi mayalanması için ağzını kapatıp bir saat dinlendireceğim. Hamurum mayalandı. Şimdi hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde bezeler alıp açıyoruz. İçine peynirli maydanozlu karışımından koyup kapatıp yuvarlıyorum. Evet. Tepsime diziyorum. Kaymaklı poğaçalarımı hazırladım. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum.
Üzerlerine susam serpip önceden ısıtılmış fırında 30 dakika pişireceğim. Poğaçalarım fırından çıktı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Pamuk gibi yumuşacık.